Merhaba sayın seyirciler, Vergi Rehberi başladı. Hasan Yalçın'la birlikteyiz. Hoş geldiniz Hasan Bey.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi bugün sizinle iki bin on bir bütçe beklentilerini ve belki de Eylül ayına kadarki bütçe gerçekleşmelerini de konuşacağız.
Evet.
Ama bugün işte son dakika bilgisi olarak bize geldi.
Hı hı.
Kamu alacaklarında amel alacak faizi yüzde bir nokta doksan beşten bir nokta kırka düşürülmüştü. Bu yürürlüğe girmiş, yani yıllık yedi puanlık gerileme var.
Evet.
Yine otuz altı ay taksit yapılacaktı ama siz burada faizler karıştırılmasın diye bir uyarınız var.
Şimdi evet, şöyle şu an buradaki düzenleme şu. Ee, birkaç program önce herhalde yine söylemiştik aslında bu gecikme zammı, uygulanan gecikme zammı oranı biraz enflasyonun üstünde olur genelde. Bu da bir doksan beşti. Ee, bu bir doksan beş olan gecikme zammı oranı şu anda bir nokta kırka çekildi.
Hı hı.
Ee, bu genel bir uygulama. Ee, bu beklenti olan şu anda e, tahsilatın hızlandırmasına yönelik olarak yapılacak düzenleme ise bundan farklı.
Hı hı.
Yine orada da bir e, faiz indirimi olacak. Ancak bu oran bugün yayınlandığı günden itibaren geçerli.
Hı hı.
Bu yeni yapılacak düzenleme ise geçmişleri kapsayacak. Şimdi geçmişte bir doksan beş olarak uygulanan, belki önceki dönemlerde daha yüksek olarak uygulanan oranları düşürtecek.
Evet.
Oysa bu yapılan düzenleme ise bugünden sonra geçerli olacak oran. Tecil faizinde de bu oran bire çekilecek. bir nokta elli sekiz olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam elli sekiz ya da elli üç olması lazım. O da bire çekilecek.
Geçmişteki uygulamalara yönelik de enflasyona indirgeneceği söyleniyor.
Onu evet şu anda hala beklenti içindeyiz.
Hatta üfe planlanıyor.
O, o, o bu çalışma değil.
Evet.
Bu farklı bir çalışma.
Bu bundan sonrası için geçerli.
Evet, bu bundan sonraki uygulanacak bir nokta dört uygulanacak. Yani böyle bir oran uygulanacak.
Peki e, mail adresimizi hatırlatalım. vergi et bloomberg h t nokta com diyelim ve isterseniz iki bin on bir e, bütçe hedeflerine de geçelim.
Evet. Hı hı.
Ardından belki vaktimiz kalırsa C H P'nin bu tek oranlı gelir vergisi planını sizinle konuşabiliriz.
Evet. Aslında biraz da bağlantılı, biraz bahsedeceğimiz konularla da alakalı o konu.
Açıklayacaklar. Evet.
İster, evet.
iki bin on birde iki yüz otuz iki nokta iki milyar T L'lik gelir hedefi bekleniyor.
Hı hı.
Şimdi şunu da konuşmamız gerekiyor. Hem vergi hem de gelir dağılımı açısından ne kadar adaletli bir sistem. Çünkü dolaylı vergiler, yani K D V, Ö T V eğer direkt vergilerden daha fazlaysa burada bir adalet eksikliği var demektir.
Evet.
Biz bunu hep konuşuyoruz ama bu sene bir şey değişecek mi?
Evet. Şimdi aslında bu sene pek de değişen bir şey yok bütçemizde. Tabii bir de Eylül gerçekleşmeleri de açıklandı. Çok kısa sürede ondan bahsedelim isterse. E, Eylül, evet, iki bin on e, gerçekle Eylül iki bin on gerçekleşmeleri açıklandı.
Eylül iki bin dokuz gerçekleşmeleri şu anda ekrana geldi. iki bin dokuz ve iki bin on farklarını.
Evet, e, onlar karşılaştırmalı olarak da bakacak olursak Eylül sonu itibariyle yüz elli üç e, gibi bir rakam gerçekleşti. yüz elli üç nokta yedi yüz seksen dokuz. Bu yıl sonuna, beklenti yıl sonuna doğru da götürsek bunun e, Maliye Bakanımız iki yüz on olacağını açıkladı. Hı hı. Ki bu rakam da aslında hedeflenenden daha fazla bir rakam. Hı hı. E, bu açıdan baktığımız zaman aslında Maliye Bakanlığımızın bu sene e, iyi bir çalışma ve gelirleri e, Gelir vergi hedefleri açısından iyi bir gerçekleştirme yaptığını görüyoruz. Fakat burada bir cümle koyarak, e, şimdi bu vergiler nereden geliyor?
Evet.
Aslında biraz ona bakmak lazım.
Evet.
Demin biraz önce sizin bahsettiğiniz dolaylı ve dolaysız vergiler dediğimiz vergiler, vergi evet, vergi adaletini sağlaması açısından çok önemli.
Özel tüketim vergisi.
Şimdi gelişmekte olan ülkelerin vergi yapılarına baktığımız zaman bu vergi yapıların yaklaşık yüzde yetmişinin dolaylı vergilerden geldiğini, yüzde otuzunun ise dolaysız vergilerden geldiğini görüyoruz. Bu ne anlama geliyor?
Bizim ülkemizde bu böyle.
Bizim ülkede de aynısı geçerli. Normali ne olması gerekir? Her zaman normalde e, vergiden beklenen adaletin de sağlanabilmesi için, e, verginin tabana yayılması için bu oranın kesinlikle dolaysız vergilerin daha fazla olması gerekir.
Hı hı.
Dolaysız vergilerden kastettiğimiz vergiler gelir vergisi, kurumlar vergisi gibi ya da yine sermaye üzerinden alınan ve beyan edilerek, evet, beyan üzerinden alınan vergilerdir.
Kazançtan elde edilen.
Şimdi bizim bir önceki tabloda vardı aslında. E, vergi yapımıza baktığımız zaman gelir vergisinin ve beyana dayanan kurumlar vergisinin e, yaklaşık yüzde otuzlarda olduğunu görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu e, tabii ne oluyor? Bu vergi adaletini pek sağlamıyor.
Hı hı.
Şimdi bu yapının biraz daha e, içine de girecek olursak bu gelir vergisinin, gelir vergisindeki bu görünen yirmi dokuz bin sekiz yüz yetmiş altılık bir rakam görünüyor.
Hı hı.
E, bunun da yaklaşık yirmi küsürü, e, stop, yirmi altısı e, stopaj yoluyla alınan vergilerden geliyor.
Hı hı.
Bu nedir? Ücretlerden kesilen ya da gayrimenkul sermaye iratlarından kesilen vergidir.
Çok önemli.
Yani bu çok önemli çünkü zaten buradaki yirmi dokuzluk verginin yaklaşık yirmi altısını siz ücretlerden gelir vergisi stopajı yöntemiyle alıyorsunuz.
Yani kazancımızın yüzde kaçı gidiyordu?
Kazancınızın işte artan oranlı, biraz önce bahsettiğimiz artan oranlı bir tarife var.
Hı hı.
Şimdi artan oranlı tarifeye göre vergi ödüyorsunuz. Burada isterseniz C H P'nin o çalışmasına çok kısaca bir dokunayım ben.
Tamam. Ben çok kısaca özetleyeyim.
Evet.
Ee, şimdi Faik e, Öztrak soruları e, yanıtlamış. C H P Genel Başkanı Kemal e, Kılıçdaroğlu bunu açıklayacak basına ve tek oranlı düşük gelir vergisi düşünüyorlarmış.
Evet.
E, dünyada genel trendin olabildiğince basit vergi sistemleri seçmek olduğunu ve gelir dağılımı eşitsizliğinin e, tek oranlı düşük gelir vergisiyle e, ortadan kalkacağını, vergi toplamanın kolaylaşacağını, mükellefin farkındalığının artacağını belirtmişler ama burada eleştiriler en çok üst düzey gruplara yönelik bir eşitsizlik mi olacak?
Evet. Şimdi bence bu tabii e, tek oranlı bir gelir vergisi uygulamanın e, fazla e, geliri tabana yayacağı ve vergi adaletini sağlayacağı yönde kuşkularım var.
Çünkü tam tersine aslında artan oranlı vergi sistemini bizim daha da basamakları artırarak yaymamız lazım. Daha küçük dilimlere daha e, vergi oranlarını farklılaştırarak yukarı doğru götürmemiz lazım ki vergideki adaleti sağlayalım. Tek oranlı bir gelir vergisi e, hiçbir zaman vergi adaletini sağlamaz. E, neden sağlamaz? Çünkü üst düzeydeki gelir grubundaki insanlarla alt gelir durumundaki insanların ödeyeceği vergi aynı olur. Bu da ödeme gücü tabii uygulayan ülkelerden e, evet.
Kimler uyguluyor? Evet. Estonya, Letonya, Çek Cumhuriyeti, Slovakya, Romanya, Ukrayna, Sırbistan, Rusya gibi dağılmış cumhuriyetler genellikle.
E, şimdi bu tabii bunlar e, bakın vergi adaletini sağlamaz. Tek oranlı bir gelir vergisi kesinlikle vergi adaletini sağlamaz. Hı hı. Aksine gelir vergisi tarifesinin daha kısa dilimlerle daha farklı oranlarla yapılması gerekir.
Hı hı. Evet.
Bizim aslında biraz önceki bahsettiğimiz dolaylı ve dolaysız vergilerle de hı hı. bu çok iç içe. Bir iki rakam da isterseniz ben şeyden vereyim. Şimdi bir gerçekleşme iki yüz on olarak gerçekleşeceğini söyledi Maliye Bakanımız. Hı hı. E, bu iki bin on birde de bakarsak iki bin on bir yılında da iki yüz otuz ikilik bir gelir tahminimiz var. Hı hı. Vergi gelirlerinin. E, ben bunun çok rahat gerçekleşeceğine inanıyorum bu hedefin. Hı hı. Çünkü yaklaşık yüzde onluk bir artış demektir. Hı hı. E, seneye bu zamanlar belki bu rakamın daha fazla olacağı inancındayım. Çünkü yüzde onluk bir artış koymuşlar vergi gelirlerinde.
Peki Hasan Bey, burada iki bin on itibariyle baktığımız zaman, yani iki bin dokuz iki bin on farklarına baktığımız zaman burada petrolden alınan Ö T V, işte dayanıklı tüketim mallarından alınan Ö T V'nin ne kadar yükseldiğini görüyoruz.
Evet. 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 Evet.
Bu e, yine iki bin on birde geçerli olacak mı?
Görüyorsun. Geçerli olacak. Şimdi aynı e, ama buradaki miktarsal artışlardan kaynaklanabilir.
Vergi artışı olmayacak dedi bakan ama.
Genel ekonomik bir büyümeden kaynaklanıyor olabilir.
Anlıyorum.
İlla miktarsal olarak oransal bir değişiklik olacak kanısında değilim. Ekonominin genel olarak büyümesi. Çünkü gayri safi milli hasılaya da bakarsanız orada da bir artış var. Hı hı. O artış paralelindeki vergilerin artışıdır o.
Hı hı.
Öyle bir şeydir ama bu demin söylediğimiz dolaylı ve dolaysız vergi maalesef bu sene de yine aynı koruyor. iki yüz otuz ikinin yaklaşık yüzde yetmiş civarı yine dolaylı vergilerden geliyor. Bu da e, nihai aşamada tüketicilerin ödeyeceği verginin artması anlamına geliyor.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz Hasan Bey.
E, ben teşekkür ediyorum. Aslında çok detaylı bir konu. İlerleyen haftalarda yine bu konu üzerinde biraz durmakta fayda var.
Peki haftaya salı yine buradayız diyelim.
Evet, teşekkür ederim.
İnşallah çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Sayın seyirciler, şimdi Gaziantep'e gidiyoruz. Zira muhabirimiz Aylin Erokay Gaziantep'te İpek Yolu Kalkınma Ajansı açılışında Bakan Cevdet Yılmaz'ı konuk ediyor.
Bu kez Gaziantep'teyiz. İpek Yolu Kalkınma Ajansı'nın açılışı için e, burada bir tören düzenlendi ve bundan böyle bölge İpek Yolu Kalkınma Ajansı'yla daha ileriye gitmek için çalışacak. Biz de bu durumu Devlet Bakanı Cevdet Yılmaz'la değerlendireceğiz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Öncelikle hayırlı olsun diyorum. E, Biz takip ediyoruz çok yakından bloombergHT olarak.
Sağ olun. Evet, en yakın takip eden kanal sizsiniz. Tebrik ediyorum gerçekten.
Çok teşekkür ederim. E, şu anda kalkınma ajanslarında e, durum nedir? E, acaba e, kaç proje, e, kaç kalkınma ajansı teklif çağrısına çıktı ve e, bundan sonraki süreçte beklentilerimiz neler?
Yani bütün e, unsurları saydığınız zaman on altı ajansımız yarın itibariyle aslında Malatya'daki ajansımızın da teklif çağrısına çıkmasıyla birlikte on altı ajansımız teklif çağrısına çıkmış olacak. yirmi altı tane toplam ajansımız vardı. Biz bu yıl içinde en az her ajans bir tane teklif çağrısına en azından çıksın şeklinde bir hedefimiz vardı. O hedefe her geçen gün yaklaşıyoruz. Ee, bugüne kadar binlerce proje geldi tabii bu teklif çağrılarına. Şu an sonuçlanmış teklif çağrılarında sekiz yüzün üzerinde projeye destek vermiş durumdayız. Ama bu teklif çağrılarımız sonuçlandığında binlerce projeye bu şekilde hibe nitelikli destekler sunmuş olacağız. Türkiye'nin dört bir yanında, seksen bir vilayetinde.
Peki şimdi hibe destek programlarından bahsettiniz. Acaba bunların toplam tutarı ne kadar olacak ve ne kadarlık bir yatırım öngörülüyor şimdilik?
Bu sene için e, yani dört yüz elli milyon ayırmıştık. Tamamını belki kullanamayacağız. Ama üç yüz elli milyona ulaşırız diye tahmin ediyoruz. Gelecek sene dört yüz elli milyon ayırdık. Bunu bir miktar daha duruma göre arttırabiliriz açıkçası. Burada tabii sadece bu merkezi idareden gelen. Bunun dışında belediyelerden, ticaret sanayi odalarından, il özel idarelerinden katkı payları var. Ayrıca biz hibe verdiğimiz zaman hiçbir zaman yüzde yüzünü vermiyoruz. Eş finansman dediğimiz mekanizma var. Yararlanıcı da bu projeye mutlaka yüzde elli civarında bir katkıda bulunuyor. Tüm bunları değerlendirdiğinizde milyarlarca liralık aslında bir yatırımı harekete geçirmiş oluyoruz. Özellikle KOBİ'lere dönük, küçük ölçekli altyapıya dönük, sosyal alana dönük, kırsal alana dönük çok önemli projelere hayat vermiş oluyoruz.
Peki İpek Yolu Kalkınma Ajansı özelinde konuştuğumuzda bildiğimiz kadarıyla halk diliyle de Gaziantep e, Güneydoğu Anadolu'nun Paris'i olarak nitelendiriliyor.
Evet. Evet, evet.
E, buradaki projeler acaba özellikle ne alanda olacak sizce veya e, şu anda ilgi ne durumda?
Şu an İpek Yolu Kalkınma Ajansımız Gaziantep, Adıyaman ve Kilis. Üç ilimizi kapsayan bir ajans. Bu ajansımız iki tane teklif çağrısına çıkacak bugün. Bir tanesi KOBİ'lere dönük bir teklif çağrısı olacak. Diğeri de küçük ölçekli altyapıya dönük. Buralar tabii potansiyeli çok yüksek illerimiz. Gaziantep özellikle bahsettiğiniz gibi Güneydoğu'da lokomotif illerden bir tanesi. Ee, bakın geçen sene Güneydoğu'nun ihracatı küresel krizin olduğu bir ortamda dört buçuk milyar dolar olmuş. bin dokuz yüz seksenlerde ülke tüm Türkiye'nin ihracatı bu kadar değildi. Şimdi geri kalmış dediğimiz bir yörede bile bu kadar ihracat yapılabiliyor. Burada tabii Birinci rolü Gaziantep e, oynuyor. Biz tabii Gaziantep'in bu girişim kültürünü, sanayi kültürünü, ticaret kültürünü Güneydoğu'nun tüm bölgelerine yaygınlaştırmak istiyoruz. Bu gerçekten önemli bir kültür.
Bugünkü peki programlarınıza döndüğümüzde sabahleyin önemli bir programınız vardı.
Evet, evet.
Kadın sivil toplum kuruluşlarıyla bir araya geldiniz. Oradan aldığınız izlenim nedir? Acaba kadınların istihdama katkısı için Gaziantep'ten destek gelecek mi?
Çok önemli. Bunu e, çok geniş bir tartışma yaptık bu sabah. Çok faydalı oldu gerçekten. Batıdan ve doğudan sivil toplum kuruluşlarımız vardı otuz civarında. Bunların her biri tek tek görüşlerini ifade ettiler. Eğitimden iş gücü piyasasına, işte bu şiddet hadisesinin ortadan kalkmasından sokak çocuklarına kadar çok çeşitli konular gündeme geldi. Kadının istihdamı bunlar arasında en temel konulardan biri olarak tabii. Hem çalışan olarak hem de işveren olarak. Çalışan olarak ve girişimci olarak kadının statüsü de sorunları da gündeme geldi. Burada sevindirici olan şu, bu toplantıda onu gördüm ben. Doğu ile Batı arasında bizim daha fazla diyalog kurmamız lazım. Yani doğudan batıya daha fazla kadınımızın, batıdan doğuya daha fazla gelmesi lazım. Bu etkileşimin önemini herkes gördü. Kadınımızın diğer bir husus şu, yani medyadaki imajla gerçeklik arasında ne kadar fark olduğu yine ifade edildi. Doğudaki kadın hiç pasif bir kadın değil. Aksine çok güçlü, dinamik, uygun kanallar, uygun ortamlar açıldığında o enerjisini rahatlıkla ortaya koyabilecek bir durumda. Bunun altı çizildi özellikle. Hiç de böyle pasif, kendi halinde filan bir e, durumu yok. İşte burada ÇATOM dediğimiz e, GAP idaremize bağlı mekanizmalarla, SODES dediğimiz bu sosyal GAP eylem planı kapsamında sosyal projelerimizde, yine Avrupa Birliği, Birleşmiş Milletler değişik kanallardan elde edilen kaynaklarla önemli projeler yürütüyoruz. Bunlar arasında kadının mesleki eğitim anlamında yetişmesi, girişimciliği öğrenmesi anlamında da önemli projeler yapıyoruz.
Gaziantep'ten görünen o ki kadın istihdamında da bayağı destek gelecek gibi.
İnşallah.
Peki, çok teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Gaziantep'te İpek Yolu Kalkınma Ajansı'nın açılışında konuğumuz Devlet Bakanı Cevdet Yılmaz'la sözü tekrar İstanbul'a bırakıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Aylin Eröker. Kısa bir ara veriyoruz sayın seyirciler. Ardından akıllı para başlayacak. Bizden ayrılmayın.